Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte fen bilgisi dersimiz ses konusuyla devam edeceğiz. Konumuzu işlerken fen defterlerinizin önünüzde açık olmasını ve önemli yerlere not almanızı istiyorum. Başlayalım şimdi. Bugünkü konumuz ses nedir? Ses nedir? Kulağın duyabildiği basit titreşimler. Bu en basit tanımımız. Şimdi bu tanımı e, video boyunca unutmayın. Bu tanımı hep birlikte ilerleteceğiz sizlerle. Kulağımızın duyabildiği basit titreşimler. Devam edelim. Enerji nedir? Bunu da unutmuyoruz. Bir cismin ya da bir sistemin iş yapabilme yeteneğine enerji diyoruz. İş yapabilme yeteneği. Örneklerimize bakalım. Mesela arabanın bu şekilde gidebilmesi yolda iş yapabilme yeteneği olduğunu, enerjisi olduğunu gösterir. Ee, bu şekilde ağırlığı kaldırabilmesi burada bir enerji harcadığını, iş yapabilme yeteneği olduğunu gösterir. Enerji. Yolda yürüyebilmemiz. Yürüyebiliyoruz, bir iş yapıyoruz. Bu nedir? Bir enerjidir. Pillerin e, elektronik aletlere takılıp onları çalıştırabilmesi, onlara iş yapabilme yeteneği kazandırması nedir? Enerjidir. Rüzgar güllerinin elektrik üretmesi, enerji için kullanılması nedir? İş yapabilme yeteneği enerjidir. Şimdi ses enerji midir peki o zaman? Düşünüyoruz. Ses e, bir şeye e, iş yaptırabilir mi? İş yaptırabilme yeteneği kazandırabilir mi? Bir değişiklik üstünde oluşturabilir mi? Mesela yüksek sese maruz kalınan yerlerde bomba patladığında veya başka durumlarda ne oluyor? Etraftaki camlar kırılıyor. Camları kırabiliyor ses. Ya da e, opera sanatçıları bu şekilde bardakları, camları kırabiliyorlar. O zaman ses nedir? Ses bir enerjidir. Ses cisimlere bir iş yapabilme yeteneği kazandırabilir. Ses enerjidir. Tanımımıza ne ekledik? Kulağımızın duyabildiği basit titreşimler ve ses bir enerji. Tanımımızı genişletiyoruz şu an. Ses nasıl yayılır? Ses ağzımızdan çıkarken şu an görmüyoruz. Ama çok soğuk olduğunda e, konuşurken biz e, nasıl ağzımızdan böyle buharlar çıkıyor. İşte ses oradaki gibi dalgalar halinde yayılır ve ses sadece ben burada konuşurken e, önüme doğru bu şekilde gitmiyor. Ses ben burada konuşurken her yere doğru gidiyor. Her yöne yayılıyor. Sadece belli bir alana değil, dalgalar halinde her yöne yayılıyor. O zaman ses tanımımızı hep birlikte yapıyoruz ve siz bunu mutlaka defterinize not alıyorsunuz. Maddelerin titreşimi sonucu oluşan, etrafa dalgalar halinde yayılan bir enerjidir. Peki bu titreşim olayı nasıl? Mesela biz konuşurken e, ses tellerimizin titreşmesi. İşte ne oluyor? Titreşme sonucu. Bir müzik aletini çalarken ondaki tellerin titreşmesi. Nedir bu? Tanecikleri titreştiriyor. Ya da e, duvara vurduğunda bu içerideki tanecikleri Titreştirmem sonucunda ne oluyor? Ses oluşuyor. O zaman ses tanımımız neymiş? Maddelerin titreşimi sonucu oluşan, etrafa dalgalar halinde yayılan enerji neymiş? Sesmiş. Dalgalar halinde yayılıyor. Yani ses farklı bir şekilde yayılmaz asla. Mutlaka dalgalar halinde yayılır. Peki ses nasıl ortamlarda yayılıyor? Mesela şu an bu videoyu izliyoruz. Bu videoda evet ses duyulmuyor şu an. Havayı alıyor. Ee, ortamın yani bu fanusun içindeki havayı alıyor ve ha, içinde hava varken biz buradaki çalar saatin sesini duyuyorduk, zilin, ama havayı aldıktan sonra buradaki sesi duyamıyoruz. Hala zil çalmaya devam ediyor ama biz sesi duyamıyoruz. Neden? Çünkü ses maddesel ortamda yayılır. Ses boşlukta yayılmaz, uzayda yayılmaz. Sesin yayılması için biz ne konuşmuştuk maddenin hallerinde? Katı, sıvı ve gaz gibi bir maddesel ortama ihtiyacımız vardır. Sesin yayılması için katı, sıvı veya gaz gibi maddesel bir ortam gereklidir. Ses maddesel olmay- olmayan ortamlarda yayılmaz. Bunu da mutlaka not alıyorsunuz. Ses, ses o nedenle uzayda da yayılmaz, boşlukta da. Çünkü uzayda nedir? Bir boşluktur. Şimdi burada ne yapıyor? Ee, başını tren e, raylarına koyuyor ve e, tren uzakta da olsa gelen sesi duyabiliyor. E, duvarı de- delerken oluşturulan ses, suyun altında yunusların, balinaların çıkardıkları sesler, e, vapurun oluşturduğu suyun altındaki motor sesi, gök gürlemesi, bizim sesimiz. Şimdi peki hangisinde daha hızlı yayılır? Şimdi maddesel ortam gerekiyor dedik. Katı, sıvı, gaz. Peki ses katıda mı daha hızlı yayılır, gazda mı? Sıvıda mı? Onu konuşacağız. Bütün maddeler, maddeler tanecikli yapıdadır. Yani maddelerin içinde, e, tahtanın içinde, e, sıvı maddelerin içinde her, her maddenin tanecikli bir yapısı vardır o maddeyi oluşturan. Ses dalgaları maddenin içerisindeki bu tanecikleri titreştirerek ilerler. Yani ne dedik? Ses tellerimiz titreşiyor. İşte bu tahtanın içindeki tanecikler titreşiyor. Ses bu taneciklerin titreşmesi sonucu ilerliyor. Tanecikler arası mesafe katı maddelerde çok azken sıvılarda fazla, gazlarda ise daha fazladır. Şimdi şöyle düşünün. Katı bir maddede tanecikler var ama tanecikler şöyle duruyor. Birbirlerine o kadar yakınlar ki çok yakınlar. Sıvıda araya biraz mesafe koyuyor. Gazda ise birbirlerinden çok uzaklar. Şimdi e, ses nasıl ilerliyor dedik? Bu tanecikleri titreştirerek ilerliyor. Şimdi ben bunu titreştirdim. Bunu titreştirmesi çok kolay. Kolay kolay katıda ne oluyor? Hemen böyle birbirlerini titreştire titreştire devam ediyorlar. Ama sıvıda ha, mesafe biraz daha e, açıldı, değil mi? O Nedenle yani sıvıda sesin iletilmesi biraz daha gecikecek. Gazda e, mesafe daha da çok açıldı. Sesin iletilmesi biraz daha gecikecek. O zaman ne olacak? Tanecikler arası mesafe arttıkça sesin yayılma hızı azalır. Yani gazdaki hız en yavaştır, sonra sıvı, sonra en hızlı da katıdadır. Niye? Çünkü katıdaki tanecikler birbirine çok yakın. Ama sıvıda mesafe açıldı, gazda mesafe açıldı. Bu nedenle neymiş? Katılarda hızlı, sıvılarda yavaş, gazlarda ise daha yavaştır. Bunu mutlaka defterinize not alıyorsunuz. Sıralamayı da mutlaka not alıyorsunuz. En hızlı kimde yayılıyor? Katı. Sonra sıvı, sonra gaz. Mesela şöyle bir şey deneyebilirsiniz. Ee, başınızı evde masaya koyun. Masaya böyle tık tık vurun. Sonra e, bir e, kaseye, bir kutuya su doldurun ve evdeki bilye olur, taş bir cisim olur. Onları suyun içinde birbirine çarptırın. Sonra da kendi sesiniz. Hangisini daha e, pek, daha gür, daha hızlı duyuyorsunuz? Bir deneyin bakalım nasılmış? Hem bu e, konunun deneyimini de yapmış olursunuz. S- e, en hızlı katılarda, sonra sıvılarda, sonra gazlarda yayılıyormuş. Peki ses kaynağı ne? Şimdi kaynak adı üstünde sesin çıktığı, sesi çıkaran madde, ses çıkaran her madde veya cisme ne diyorum ben? Ses kaynağı. Mutlaka not alıyorsunuz. Peki bu ses kaynaklarını ben neye göre seçiyorum? Neye göre ayırıyorum? Mesela doğal ses kaynakları ne olabilir? Biz doğal olan her şeye ne demiştik? İnsan eliyle yapılmayan, doğada kendinden var olan şeyler. Mesela insan. Mesela biz doğal ses kaynağıyız. Başka neler doğal ses kaynağı olabilir? Rüzgar, su sesi, e, dalgaların sesi nedir? Bunlar doğal ses kaynağıdır. Yapay ses kaynağı ne olabilir? Bizim yaptığımız ve e, o sayede ses çıkaran şeyler neler olabilir? Düşünün biraz. Zil, yapay ses kaynağı. Telefon, bunları not almayı unutmayın. Gitar, keman, e, piyano, diğer bütün müzik aletleri yapay ses kaynağı. Şimdi bir de bu konuda işlememiz gereken diğer önemli bir nokta ise sesin şiddeti. Ses kaynaklarından çıkan sesleri duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. Şimdi ben konuşurken hepinizin duyabilmesi için sesimi belli bir tonda ayarlıyorum. Eğer ben böyle konuşsaydım, yani sesimi azaltsaydım, şu an daha demin dediğimi çoğu kişi duyamadı. Açtığınız, izlediğiniz videonun sesini açmanız gerekti. Çünkü neden? Bu işte sesin şiddeti. Ben beni duyabilmeniz için sesimin şiddetini arttırıyorum. Ya da e, daha küçük bir ortamdaysam, herkesin beni duymasını istemiyorsam, istemiyorsam sesimin şiddetini ne yapıyorum? Azaltıyorum. İşte sesin şiddeti bu. Ses, çıkan sesleri e, duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. Ya da büyük mekanlarda, konserlerde hepimize sesin gelmesi için ne yapılıyor? Sesin şiddeti Arttırılıyor. Devam edelim, not alıyoruz mutlaka. İnsan kulağı ancak belli bir şiddetin üzerindeki sesleri duyabilir. Altındaki sesleri duyamaz. Yani bizim duyamadığımız sesler de var. Dünyada işte bütün bu fay hatları hareket ederken ya da farklı şeyler olurken aslında belli sesler çıkıyor ama biz bunların hepsini duyamıyoruz. Çünkü onlar bizim duyabileceğimiz şiddetin altında. Bizim kulağımız o şiddeti duyabilecek özellikte değil. Ama mesela bazı hayvanlar bizim duyamadığımız şiddetteki sesleri duyabiliyor. Ama biz duyamıyoruz. Bizim sesim kulağımızın duyabileceği belli bir e, şiddet var. Ses her yöne azalarak yayılır. Şimdi ben burada konuşuyorum. Siz benim sesimi güzel duyuyorsunuz. Ama diğer taraftaki sınıfa benim sesim sanki hani gidiyor ama e, tam olarak ne dediğim anlaşılmıyor. Sesim oraya azalarak gidiyor. Sesin çok uzaklarda duyurulmasını sağlamak için sesin şiddetinin arttırılması gerekir. Not alıyoruz mutlaka. Konserlerde, itfaiye, ambulans, polis, polis araçlarında megafon sesin şiddetini arttırmak için kullanılır. İşit, işitme cihazları da işitme güçlüğü çeken kişilerin rahat işitmelerini sağlar. Şimdi bu işitme cihazlarından mutlaka görmüşsünüzdür. Bunlar insanlar bunu kulaklarına neden e, takıyor? Dışarıdan gelen sesin şiddetini arttırmak. Çünkü duyamama nedenlerini kulakların artık duyabileceğimiz ses şiddetini de duyamaması. Bunu taktıklarında ne oluyor? Kulaklarına gelen sesin şiddeti arttırılıyor ve duya, daha rahat duyabiliyorlar. İşte bu da sesin şiddetini arttırmak için yapılmış bir alet. Peki, bir de geçmişten günümüze gelen bazı ses teknolojileri var. Şimdi e, mesela telefon hep en ver, verdiğimiz en e, bilindik örnek. Her zaman böyle küçücük, içinden internete girebildiğimiz, oyunlar oynayabildiğimiz, filmler izleyebildiğimiz halde miydi? Değildi. Ne oldu? Sesin de, e, telefonun da belli bir gelişim evresi vardı. Mesela kim bulmuş telefonu? Graham Bell. Telefonu icat ederek sesin tellerde iletimini sağladı. Ee, yani telleri titreştirdi. İnsanoğlu telefondan sonra radyoda, telsizde de sesin iletiminden yararlandı. Mesela telefonuna bakıyoruz. Es, en eski telefonlardan biri kocamanken, kabloluyken cebimize taşıyamayacak haldeyken günümüzde bundan bile daha teknolojik hale geldiler. Ee, Edison sesi kaydeden ve kaydın dinlenmesini sağlayan fonografı icat etti. Yani sesimizi kaydeden, mesela şu an benim hem sesim kaydediliyor hem görüntüm. Bu, bunun için belki de en ilkel hali, sadece ses kaydediyor. Daha sonra sonraları ses plaklara kaydedilip gramofon denilen cihazlarda dinlendi. Ha, fonograf varken bu e, daha e, da ilerletilip artık bu sesi dinliyoruz. Belki de işte müzik kültürü oluşmaya başladı. Çeşitli sanatçılar bu şekilde e, günümüze gelmeye başladı. Plaklar daha sonra elektrikle çalışan pikaplarda dinlendi. Ha, biraz daha ilerliyor, artık elektrikle çalışmaya başlıyor.
Pikaplardan sonra sesler kasetlere kaydedilip kaset çalarlarda dinlenmeye başlandı. Sonra ses teknolojisinde kasetlerle ses yanında görüntü de kaydedildi. Video kameralar geliştirildi. Yani hem ses kaydediyor hem görüntü kaydediyor. Daha teknolojik hale geldi. Sonra zaman geçtikçe ses ve görüntü C D ve D V D'lere kaydedildi. Yani kasetlerle uğraşmak yerine kasetler daha ilkel kaldı. C D ve D V D'lere geçildi. Artık flash bellekler var. Günümüzde ise taşınabilir bellek ile bilgisayar, bilgisayarlarda kullanılmaktadır. Peki biraz da ses kirliliğine değinelim. Ses kirliliği neydi? Not alıyoruz bu arada, not almaya devam ediyoruz. Teknolojik gelişmeler ve hızlı nüfus artışı ses kirliliğine neden olur. Ee, istenmeyen, insanı rahatsız eden, düzensiz, şiddeti yüksek seslere ses kirliliği, gürültü denilmektedir. Arabalar, iş makineleri, radyo ve televizyonun yüksek sesle dinlenmesi ses kirliliğine neden olur. Mesela, e, düşünün, dışarıda bütün arabalar aynı anda korna çalıyor. Ses kirliliği. Ya da, e, insanlar konuşurken herkes bağırarak sesini duyurabilmek için gürültülü bir şekilde konuşuyor. Ne bu? Gürültü, ses kirliliği. Ee, ya da herhangi bir yerdesiniz, evdesiniz diyelim. Her odada bir radyo açılmış, bir televizyon açılmış, bilgisayardan film izleniyor. Aynı anda bir sürü ses oluşuyor. Ne bu? Ses kirliliği. Bakıyoruz mesela araba sesleri, insanların çalışma sesleri, müzik aletlerinin sesleri, işte uçak sesleri, tren sesleri, bunların hepsi ne? Ses kirliliği oluşturabiliyor. Ses kirliliği peki bizde nasıl etkiler yaratıyor? Şimdi çok gürültülü bir yerde olduğunuzu düşünün. Başınız ağrımaya başlıyor. Sinirlenmeye başlıyorsunuz, huzursuzluk duymaya başlıyorsunuz. Evet, ses kirliliği, stres, aşırı gerginlik, dikkat dağınıklığı, kalıcı ya da geçici işitme bozukluklarına neden olur. Mesela büyük patlamaların yaşandığı yerlerde, öyle bir ses kirliliğinin yaşandığı yerlerde ya da çok yüksek sesle müzik dinlenen yerlerde insanlar bazen geçici işitme kayıpları yaşayabiliyor ya da sürekli buna maruz kaldıklarında kalıcı işitme kayıplarına da neden olabiliyor. Peki ses kirliliğini önlemek için ne yapmalıyız? Yüksek ses çıkartan aletler gerektiği yer ve zamanda kullanılmalı. Yani insanların ne demiştik? İşte bizim, e, haklarımız başkalarının hakları başladığı yer, yere kadar. Yani insanları rahatsız etmemeyi de öğrenmemiz gerekiyor. Mutlaka gerektiği kadar ve gerektiği zamanda kullanmamız gerekiyor. Ayrıca binalarımızda ne çift cam kullanmalıyız. Sesin dışarıdan içeri gelmesini engellemek için. Ya da işte plastik köpük ya da cam yünü kullanarak ses yalıtımını biz de kendimiz için sağlayabiliriz. Ee, evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Ee, bir sonraki videomuzda, e, soru çözümüyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.